Rızan, hoş geldin dostum.
Hoş gördük.
Ay şansımı seveyim ya.
Adamların durumu iyi. Bir tanesine kan verdik, uyanacak. Diğeri de onun başını bekliyor zaten.
Bizden biri mi varmış burada?
Evet. İşte orada. Siz odaya geçin, ben çağırıp geleyim. Rizan lider seni görmek istiyor.
Rizan liderin adamıyım demişsin. Adın ne senin?
Altay.
Altay mı?
Adım Altay. Hatırlamadın mı?
Şu yüzündekini çıkar da o zaman tanırım.
Her şeyi hallettik mi?
Evet başkanım. Allah'ın izniyle hemen girip çıkacağız.
Abim tam olarak nerede?
Gidince görürsün.
Neslihan, burada daha fazla kendimi gizleyerek kalamam, işler karıştı.
Birkaç dakika daha dayan. Şimdi bizim ekip sağlık personeli kılığında içeri girecek. Sana ulaştıktan sonrası kolay.
Tamam, bekliyorum. Şimdi seni biraz daha uyutalım. Tabip! Tabip!
Ne oldu?
Ben yaralanan arkadaşları anlatıyordum. Bir anda fenalaştı, bir şey oldu. Bir bakın, ilgilenin.
Geçmiş olsun yüzbaşım. Yetiştik mi?
Yetiştiniz aslında. Gelin, beni takip edin.
Yüzbaşım, bu sizin.
Altay'dan Tuna'ya geri geldim.
İyi ki geldin Kurt Bey. Bu konudaki mutluluğumu daha sonra paylaşacağım.
Birazdan çıkış yapacağız.
Anlaşıldı. İranlılar.
Anlamadım.
Ön kapıdan çıkamazsınız Altay. Makinist isteyen sadece biz değiliz. İran ve Rus hükümeti de onu istiyor.
Ön kapıdalar mı?
İran istihbaratı içeri girmek üzere. Ayrıca eğer bunları birazcık tanıyorsam hemen kendilerini ele vereceklerdir.
Bir dakika, sen ön kapıyı nereden görüyorsun?
Seni bizzat almaya geldim.
Neyse, bunu daha sonra konuşacağız. Şimdi ne yapıyoruz?
Bulunduğunuz binanın altında merdivenlerin yanında dışarıya açılan bir kapı görünüyor. Oradan çıkabilirsiniz.
Anlaşıldı. Ortalık biraz karışacak beyler.
Siz soldan devam edin. Emredersiniz.
Siz nereden geldiniz? Şşş. Size soruyorum lan dingil. Ön kapı bizde. Çatışma halindeyiz.
Kapı açılmıyor.
Altay, oradan çık hemen. Orada sıkışıp kalacaksın. Altay ne oluyor?
Burada çatışma başladı.
Altay iyi misin? Atlatabildin mi?
Kapı açılmıyor.
Diğer tarafta karışmış durumda. Oradan çıkamazsınız. Ruslar, İranlılar, Amerikalılar, biz.
Dünya Savaşı bu harabede çıkacak desene.
Uzay, içeri giriyoruz.
Ne? Başkanım ama...
İçeri giriyoruz dedim.
Anlaşıldı başkanım.
Hadi Selen, bana yardım edeceksin.
Başkanım, yine de söylemeliyim, kişisel önerim aracı terk etmemeniz yönünde olur.
Benim de kararım tam tersi yönünde olur. Konu tartışmaya kapalı. Gel benimle.
Emredersiniz başkanım.
Senin ne işin var burada?
Seni yalnız bırakmak istemedim.
Buradan hemen çıkmamız lazım. Kalk geri zekalı kalk. Bütün dünyayı peşine takmışsın.
<laughs> Çok severler beni sağ olsunlar.
Bu içeridekiler Ruslar. Yukarıda daha İranlılar var.
İran mı? İran olmaz. Aa, İran olmaz.
Buradan hemen çıkmamız lazım. Selen, sen makinesi al dışarı çık. Biz de peşinizden geleceğiz. Sizi koruyoruz.
Tamamdır. Kraliçem, makinist elimde. Öldüreyim mi?
Hayır. Altay ne durumda?
Kurtuldu. Kahretsin.
Makinisti oradan kurtarabilir misin? Çok yakınlarda CIA'nin bir evi var.
Makinisti bana emanet ettiler. Ölümünü bir kaza kurşunuyla açıklayabilirim ama onu buradan çıkarırsam içerideki adam olduğum anlaşılır.
Ben ne diyorsam onu yap. Sonrasını ben düşünürüm.
Hop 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 hop. Şş, bayılmak yok, bayılmak yok. Bak bakayım. Oyun bozanlık yapma. Böyle daha fazla dayanamazsın.
Aferin sana kız. Aferin sana. Hadi herkes ambulansa çıkıyoruz. Bu makinist ne olacak şimdi?
Bize her şeyi tek tek anlatacak. Kurtuluşu yok.
Allah kahretsin.
Kim bunlar?
İranlılar.
İran olmaz. İran olmaz.
Bırak. Bırak. Nereye? Bırak. Makinisti alacağız, bırak. Bırak. Makinisti alacağız. Bırak.
İranlılar olmaz. İranlılar olmaz.